Değerli Emlak Notları izleyicileri, yepyeni bir gündemle karşınızdayız. Bugün emlak işletmelerine iki bin yirmi altı yılında getirilmesi planlanan kanun, hatta şu an kanunlaştı, planlanan değil, yasalaşmış oldu. Kanunla alakalı Avukat Kudret Çöçü ile birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Tolga.
Nasılsın abi?
Ben iyi. Yani emlak sektörünün aktörleri sizler nasılsınız? Sizi sormak lazım.
Abi emlak sektörünün kafası karışık. Yani bu harç kimleri kapsıyor? Ee, bu harçta sözleşmeli işletmelerde var mı? Uygulamada nasıl olacak? Belediye tarafı var işin galiba. Orada da başka ruhsatla alakalı durumlar var.
Tabii de iş yeri açma çalışma ruhsat sıkıntısı var.
Yani emlak firmalarının kafası karışık ve senden aslında biraz bilgilendirme bekliyorlar abi.
Anladım. Vallahi elimizde ne geliyorsa Tolga.
O zaman ben hemen ilk sorumla başlıyorum abi.
Lütfen.
Şimdi e, yeni bir kanunumuz çıktı ve bu kanuna göre kuyumculara, otogalericilere, emlak işletmelerine kırk bin T L bir harç getirildi.
Evet.
Bu harç herkesi mi kapsıyor? Emlak işletmelerini kapsarken sözleşmeli işletmeleri ve şubeleri de kapsıyor mu? Bunu sana sormak istedik.
Evet. Vallahi Tolga şöyle, hani bizim seninle ne zaman program yapsak biz bir şey söylüyoruz. Sanki biz yapmışız kanunu gibi habire <laughs> öyle şey mi olur, böyle şey mi olur? Vallahi bugün hazırlıklı geldim. Kanunu da getirdim. Şimdi bak direkt kanunu okuyorum. Hiç ne Tolga dedi bunu ne Kudret dedi olsun.
Evet abi.
Taşınmaz ticaretiyle iştigal edilebilmesi için şubeler dahil işletme ve sözleşmeli işletmeler adına düzenlenen yetki belgelerinden her yıl için yirmi bin T L. Yani çok net değil mi? Kanun metninde bu var. Diyor ki burada diyor yirmi bin lira. Tabii bunun bir de artısı var. Artısında ne diyor? Büyükşehir Belediyesi olan illerde önceki takvim yılının son günü itibariyle Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayınlanmış olan son verilere göre nüfusu otuz bini geçmeyen ilçeler hariç olmak üzere. Yani buradan anlayacağımız şu Tolga. Büyükşehir olmayan yerde nüfus kaç olursa olsun fark etmiyor. Bu yirmi bin T L.
yirmi bin T L ödüyorsun.
Şimdi büyükşehir olan yerlerde de ilçeye bakacaksın. İlçenin nüfusu eğer otuz binin üzerindeyse o zaman sen bunu iki kat ödeyeceksin. Yani bu ne demek? Ankara için konuşuyorum. Ankara'nın merkez ilçelerindeki herkes aslında kırk bin liraya tabi. Kim tabi değil? Dün seninle çalışırken bir nüfus araştırması yaptık. Hatta sen de esprisini yaptın abi. Ah, dükkan Ayaş'a taşıyoruz diye.
Ayaş, Güdül, Evren vardı galiba değil mi?
İşte Evren var, Kalecik var, Güdül var, Ayaş var. Yani buralardaysan tamam yirmi. Mesela şöyle bir baktım büyük şehirlerden. İstanbul'da bir tane ilçe var. O da iki bin yirmi dörtte on altı bin dokuz yüz yetmiş dokuzmuş Adalar. Yani muhtemelen otuz bini geçmiştir. Yani bu İstanbul'da uygulanabilir olmaktan yirmi bin İstanbul'da neredeyse yok.
Diyebiliriz, evet.
İzmir'de birkaç yer var. Beydağ var, Karaburun var ama iki bin yirmi beşte bunların tabii nüfusu nedir bilmiyorum. Ankara'yı zaten Evren'dir, Kalecik'tir, Güdül'dür, Ayaş'ımız var. Yani velhasıl büyükşehir, Türkiye'de de biliyorsun otuz tane büyükşehir var. Büyükşehir sınırındaki ilçelerden birisindeysen ve bu ilçenin nüfusu otuz bin üzerindeyse aslında bu sana kırk bin lira. Bu ne demektir? Aslında çoğu kişi kırk bin lira ödüyor. Şimdi sektörde şu konuşuluyor. Sözleşmeli işletmeler dahil mi değil mi diye tartışılıyor.
Evet, en çok merak edilen konu bu.
Ya bunu neyi tartışıyorlar anlamış da değilim. Ya yazıyor yani. Kanun bu. Taşınmaz ticaretle iştigal edilmesi için şubeler dahil işletme ve sözleşmeli işletmeler adına. E bunun artık tartışılacak bir yeri yok.
Bu arada ben baktım Kudret abi ne kadar sözleşmeli işletme var diye bir araştırma yaptım. Tam net bir veri bulamadım ama yaklaşık seksen yedi bin, seksen sekiz bin civarı bir sözleşmeli işletme var.
Evet.
Aslında burada konuştuğumuz rakam da şu, yaklaşık üç buçuk milyar T L yapıyor. Hemen Basit matematik e, kırk binle çarpınca yaklaşık üç buçuk milyar T L yapıyor.
Yani.
E, yani bu konu hakkında senin hani yorumun nedir abi? Çünkü sözleşmeli işletmeleri kapsaması aslında mesela ben şöyle düşündüm. Şimdi bu sözleşmeli işletmeler nihayetinde ana işletmeye bağlı ya. Ana işletme olmayınca sözleşmeli işletme de olmuyor.
Doğru. Doğru.
Ee, yani senin hep bir örneğin var ya abi, inek yoksa buzağı da yoktur diye.
Bozağı da yok. Doğru.
Dolayısıyla bu aslında ana, ana işletmeden alınması gereken bir vergi. Yani sözleşmeli işletmeden alınınca bu sefer vergi de değil aslında harç. Ee, biraz durum karışıyor aslında.
Ya yani o konuda Tolga normalde aslında ana işletme muhatap kabul ediliyor. Yetki belgesi ana işletmenin yetki belgesi. Bir şey olduğu zaman firmanın belgesi iptal ediyor. Onunki iptal edilince zaten sözleşmeli işletmelerinki iptal ediliyor. Aslında burada uygulanması gereken bu olması gerekiyor. Şimdi şu düşünülüyor da yani <coughs> galerici böyle düşünülüyor ama galericilerde sözleşmeli işletme diye örnek veriyorum bir kavram yok.
Kuyumcuda da yok mesela.
Kuyumcuda da mesela sözleşmeli işletme diye bir şey yok. Şimdi her sektörün kendi dinamiği var. Mesela emlak sektörü çok böyle S S K'lı çalıştırmayı kaldıran bir sektör değil.
Evet, çünkü burada şimdi şöyle bir durum oldu. Aslında kayıtlı çalışan danışmanlar biraz daha cezalandırılmış gibi oldu. Hem vergisini ödüyor hem diğer tarafta zaten yapması gereken resmi işlemleri yapıyor. Ama burada bu harcı o ödeyecek ama kayıtsız bu işe devam eden kişi bu harcı ödemeyecek gibi bir sonuç çıkıyor oradan Kudret abi.
Ya şimdi Tolga şöyle, yani buna şuradan bakmak lazım. Yani bir şeyin kötüsü yapılıyor diye öbür tarafa bakamazsın. Şimdi burada aslında yapılması gereken şu. Burada yapılması gereken kayıtsız çalışan üzerine daha sert gitmek. Bu yapılmadığı zaman böyle oluyor. Yoksa sen kayıtsız çalışanın üzerine gerçekten ciddi şekilde gitsen bu sefer konu farklı farklı yerlere gelir. Elbette ki şimdi sektörün bazen sıkışık dönemleri oluyor. Şimdi de herkes her şeyi şöyle düşünüyor. Mesela örnek veriyorum. Avukat diyorsun. Herkesin kafasındaki avukat şu. Nedir? Altında böyle lüks otomobil olan, lüks yerde yaşayan bilmem ne. Ya bugün kirasını veremeyen bir sürü meslektaşım var. Mesela emlakçı diyorsun. Örnek veriyorum. İnsanların hayalindeki Donald Trump gibi bir şey düşünüyor. Yani böyle sen akşama kadar böyle partiler içerisinde teknedesin falan ama ne çektiğini ne yaşadığını ben biliyorum.
Tabii şimdi hatta biz dedik ki abi şimdi kırk bin lira itiraz edince şey derler hani beter olun. <laughs> Hani falan hani öyle insanların kafasında böyle bir algı var yani.
Ya şimdi bir de bu mesleğe yeni başlayan insanlar var. Henüz daha çevresini kuramamış olan insanlar var. Yani bu noktada aslında bilmiyorum. Ben de kişisel görüşümü söylüyorum. Tabii sözleşmeli işletmenin aslında bunun dışında olması gerekiyordu. Yoksa sen öde. <laughs> Bak ciddi diyorum yani.
Tabii. Ya ana firmaların ödemesinde bence de bir sakınca yok abi.
Evet yani ana firma olarak sen öde.
Hatta orada yani şey bile getirilebilirdi.
Hiç sıkıntı yok. Devletimizin de paraya ihtiyacı var yani.
Tabii şey bile getirilebilir. İşte şu kadar işletme çalışıyorsa şu kadar ödersin. Hani baremler bile konulabilirdi.
Evet. Ya konulabilir.
Ama şu an bu noktada mesela yüz elli danışmanı olan, alt işletmesi olan bir firma altı milyon lira vergi harç ödeyecek yani.
Ve ben olsam mesela şunu yapardım. Hani dengeyi sağlamak için tamamen ana işletmeye yüklerdim bunu. Ana işletmeye de dilimler koyardım. Ciro dilimi. Yani bir asgari kırk bin koyardım ama senin cironu örnek veriyorum. bir milyonu geçerse bunu iki katına çıkartırım. üçe gelirse bunu çıkartırım. Şimdi kazandığının vergisini ödemek hiç sorun değil.
Evet doğru.
Doğru. Yani çünkü bakıyorsun abi hepimiz için aynısı. Ya ay sonu geliyor. Ben yüzde yirmi K D V'sini ödüyorum. yüzde kırk gelir vergisini ödüyorum.
Ama zoruma gitmiyor. Niye? Çünkü ya kazanmışım diyorum. Elbette ki bunun devletin de hakkı var. Bunda biz de bu ülkede yaşayan insanlar olduğumuza göre bunu veririz.
Vermekle mükellefiz.
Ama şimdi sabit bir rakam olunca sıkıntı. Yani esas olay burada.
Hiç para kazanamasa da bunu ödeyecek adam.
Hiç para kazanamasa da bunu ödeyecek. Yani koy bir dilim ya, de ki örnek veriyorum. Yıllık geliri yüz bin lirayı geçen. Yani dilimini artık sen belirlersin ona göre. Bunu ödeyecektir de. Bak buna kimse kırk demez.
Evet, bir matrah şartı olabilirdi yani.
Tabii ki yani matraha göre olsa adam der ki ya ben bunu bu meslekten kazanmışım. Dolayısıyla bunu da vereyim der. Ama şimdi kazanca bağlı olmayan bir vergi veriyorsun. İşte insanları şey yapan bu, rahatsız eden bu.
Peki şimdi Kudret abi bu noktada şunu soracağım. Yani şu anda emlak odaları, meslek odaları, e, dernekler e, ne yapıyorlar ve hani ne yapmaları lazım sence?
Vallahi ne yaptığını sen benden daha iyi biliyorsun Tolga. Yani bu işin içerisinde birebir olan sensin. Kim şey yaparsa yapsın. Yani X dernek de olabilir, bu X oda da olabilir. Herkes başkanın reklamını yapıyor. Yani bunu sadece resmiler için söylemiyorum. Gayri resmiler için de söylüyorum. Ha, işin içerisinde gerçekten hakkıyla hukukuyla yapan yüzde bir, iki, üç, beş illaki var. Bunları bir kenara koyuyorum ama çoğunluk için konuşuyorum. Çoğunluğun yaptığı şu an başkanın reklamını yapmak.
Yani mesela bence şu an herkesin işi gücü bırakıp bu konuya bakması lazım. Mesela biz bugün seni çağırdık abi özellikle niye? Hani bu konuda bir farkındalık yaratalım diye. Çünkü bu çok kritik bir konu ya bizim açımızdan. Hani belki dediğin gibi abi şu anda bizi e, büyük firmaları ne derece etkiler ama bu sektörde mesleğin daha kariyer başında olanlar var. E, yani bu işten para kazanan var, kazanamayan var.
Ya Tolga'cığım şunu diyen adam var. kırk bin lira da veremiyorsa bu işi de yapmasın. Ya kardeşim bu işe sen de başladığını gün düşün. Bak ben kendim başladığım günde düşünüyorum. Ne kazanıyorduk bugün ne kazanıyorsun?
Tabii arada çok büyük farklar var.
Ya çünkü esnaflık dediğin, ticaret dediğin budur zaten ya.
Zamanla birikerek olan bir şey.
Yani mahalleye bile bakkal atsan abi ilk açtığın günle on seneki durumun birbirinden farklı olur yani. Bu işin tabiatın, ticaretin doğası budur.
Evet. İşte abi kafaları karışık. Emlakçı dostlardan mesela sorular geliyor. Ya biz ne yapabiliriz şu anda bu süreçte e, biz ne yapabiliriz diye. Hatta şöyle diyenler var işte gidip Anayasa Mahkemesi'ne başvuralım. Biz bunu e, iptal ettirelim falan diye ama böyle bir Anayasa Mahkemesi'ne gidip kafasına göre başvurabiliyor mu abi kişi?
Ya arkadaş ya bir Anayasa Mahkemesi'ne başvuralım diyen bir oda başkanının olmaması gerekiyor ya. Ya adam mesela internette bir şey paylaşıyor. Orada şeyden bahsediyor. Eğitimden bahsediyor, işte bizden bilinçli olun, şunu olun, bunu olun. Mahkeme ismi veriyor, yanlış veriyor. Veya burada da adam diyor ki e, Anayasa Mahkemesi'ne biz dava açalım. Abi kurban olayım sen anayasadan haberin yok ya. Yani hani <laughs> şimdi bu çaptaki bir adamdan sen ne bekliyorsun? Bak ilk başta bilmeyebilir, bu gayet doğaldır. Ama bunu çıkıp sosyal medyada bahsetmesin ya. Biz diyor işte Anayasa Mahkemesi'ne dava açacağız. He olur yani. Öyle bir dünya mı var kardeşim? Kanun net. Anayasa Mahkemesi'ne kim dava açar diyor bak. Cumhurbaşkanı açar diyor. İktidar ve Ana Muhalefet Partisi Meclis Grubu açar diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte biri açar diyor.
Emlak danışmanları yok yani bu listede.
<laughs> Ya millet şeyi birbirine karıştırıyor. Şimdi e, yönetmeliğe dava açılabilir. Yönetmeliğe ilgili herkes açabilir. Tamam mı? Onu meslek odası da açar, dernek de açar ama bu yönetmelik değil ki kardeşim, bu kanun. Yani sen bu kanun anayasa aykırıdır diye doğrudan dava açamazsın.
Peki abi şimdi bu durumu nasıl çözeceğiz? Mesela gidip idarelere mi, mesela burada meslek odaları, temsilciler, vakıflar e, gidip bunu nasıl anlatacaklar? Biz derdimizi kime anlatacağız yani?
Ya ben şunu anlamıyorum, tamam mı? Yani sizin meslek için konuşuyorum. Abi sizde inanılmaz bir çok başlılık var. Herkes ben yaptım derdinde. Ahmet gidiyor, Mehmet gidiyor, Hasan gidiyor, Ayşe gidiyor, Fatma gidiyor. Herkes kendi P R'ının peşinde. Ya arkadaş bir kere de bir araya gelin ya.
Evet.
Bak bu konu yeni mi?
Değil abi. Bu, bu gündemde olan.
Değil bu konu ya.
Taslağı vardı. Meclise sunulmuştu.
Onun onuncu ayı da bir kere bunların en onuncu ayı da hazırlandı, verildi. Daha evveliyatı da var. Daha önceden bu aylardır konuşulan bir durum. Kim ne yaptı?
Evet, çok bu, yani herkes bir girişim yaptık diyor ama sonuç bu olduğu için çok anlatılmamış sanki.
Ya abi
Yani sözleşmeli işletmenin mesela ne olduğu demek ki bilinmiyor çok fazla idare tarafından.
ya bilemiyorum yani, ya da birilerinin bundan bir şikayeti yok.
Çok doğru söylüyorsun abi. Çünkü bu sadece bu konuda değil. Mesela hakikaten emlak işletmelerinin bir, bir araya gelme, bir lobi sorunu var Kudret abi. Mesela şey yok yani. Ee, bugün ilan portalları fiyatı üç kat da yapsa e, tamam diyor herkes. Yani bir böyle net bir araya gelip bir duruş sergileme durumu yok aslında.
Ya ben o konuda gerçekten sizi anlamıyorum. Bak bir dönem mesela meslek odası kendi portalını yapmıştı.
Evet.
Ya kimse ilan vermedi. Para istenmiyordu, pul istenmiyordu. Herkes aslında bir yerde hareket etse, yani bugün herkes bir araya gelse, bilmiyorum X markası kursan, o çatı altında çalışsan çok bir şey değişmez aslında.
Evet, doğru söylüyorsun. Bizim işimiz biraz daha bireysel bir iş aslında. Tabii ki markaların burada çok önemli gücü var ama günün sonunda Ahmet'le Mehmet arasında yapılan bir iş yani.
Evet. Ki, ya aynen öyle yani aynı marka olunca herkes aynı şey yapmıyor. Ya bu şey değil ki bir hamburger işi yapmıyorsun sen, örnek veriyorum insanlar markaya girsin ya da bir tavuk işi yapmıyorsun ki insanlar markaya göre mağazadan içeriye girsin. Kapıdan çat kapı giren adam sayısı kaç? yüz tane de üç tanedir bilemedim. beş tanedir yani.
Ee, abi o zaman son soruna geçiyorum.
Hı?
Burada da e, belediyelerin de aynı zamanda bu sözleşmeli işletmelerden istediği bir e, ruhsat şartı geldi. Yani o da konuşuluyor.
Evet.
Bununla alakalı ne düşünüyorsun? Yani bir yerde diyor bir emlak ofisinde işte yüz elli tane alt işletme varsa veya yüz tane, onlar için de ayrı ayrı ruhsat şartı istiyor.
Evet. Ya şimdi burada şöyle Tolga, iş yeri açma ve çalışma yönetmeliği aslında şey yapmıyor. Yani işletme, sözleşmeli işletme ayrımına bakmıyor. Oradaki kriter esnaf ya da tacir şeyi kavramı. Bizim sözleşmeli işletmeler ne? Eğer şirketse tacir, diğer kişi ise çoğunlukla esnaf. Yani dolayısıyla bir işletme.
Evet.
Devletin nazarında bir işletme. Biliyorsun yönetmeliğe bir madde eklendi iki bin yirmide. Daha önce emlak işletmeleriyle ilgili herhangi bir şey yoktu. İş yeri açma çalışma yönetmeliğinde bir hüküm yoktu. Daha doğrusu özel bir hüküm yoktu. Özel bir hüküm getirildi. Mesela ne diyor?
Metrekare şartı getirdi herhalde.
Diyor ki en az yirmi metrekare olacaktır. Bak esas sıkı, şey şu, sizler için sıkıntı şu. Ancak birden fazla tacir veya esnaf sanatkarın faaliyet gösterdiği iş yerinde faaliyet alan her bir tacir esnaf için en az beş metrekare artırılacaktır. Bu ne demektir? Oradakiler de ruhsat almak zorunda.
Sen de iş yerini ona göre dizayn etmek zorundasın diyor. Yani burada şey ayrımı yok. Ana işletme, sözleşmeli işletme şeyi yok. Buradaki kriter ne? Esnaf, tacir. Ya dolayısıyla vergi levhası sahibiysen abi, ki sahibi olmak zorundasın sözleşmeli işletme olmak için. Doğal olarak da iş yeri ruhsat alman gerekiyor. Alacağın yerde de bu şartların sağlanması gerekiyor.
Abi yine sana o çözülür mü, bu çözülür mü diye sorduk. Sen de e, kanun olarak cevap verdin.
Ya Tolga, bana sorarsan aslında oradaki sözleşmeli işletmeye ruhsat istememesi gerekiyor.
Bunlar olmuyor diye.
Çünkü o aslında müstakil bir iş yeri sahibi değil.
Evet.
O adam sadece kayden, bir de enteresan bir şey var. Yani bir şeyler bir şeyler tetikliyor. Ne tetikliyor? Sen bir kere şunu söylüyorsun. Diyorsun ki sözleşmeli işletmeysen kardeşim adresin yetki belgesi işletmesinin orada olacak.
Burada olacak.
Yani sen bir kere adamın aslına bakarsan bence bu çalışma özgürlüğünün kısıtlanmasıdır.
Faaliyeti farklı yerde göstertirmiyorsun.
Şimdi hem göstermiyor, ondan sonra da diyor ki burada da bu şartları sağlayacaksın. Dediğim gibi ama kanunen yorumlarsan, yani adam isterse Tolga buna göre belediye bunu yapar.
Bunu belediye bunu yapabilir.
Çünkü belediye senin esnaf tacir olduğuna bakar, iş yerine bakar.
O zaman abi e, bu bölümümüzü kapatalım.
Tamam.
E, değerli dostlardan da Emlak Notları izleyicilerinden de mutlaka şeyi alalım. Geri bildirimleri alalım. Hani onların sizin yorumunuz ne?
Evet.
Kanun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.